Herkese merhabalar. Şimdi size çatı katını göstereceğim. Hadi başlayalım. Burada kovalar, buğday, makineler falan var. Şöyle. Arkadaşlar çatı katı çok iğrenç. Böyle şeyler var. Yumurtalar kırılmış. Kırık yumurtayı görenler yoruma yazsın. Tavanlar dökülmüş. Burada kilitli. Burada böyle. Burada köy ayakkabıları oluyor. Yani güzel. Burada da ıvır zıvırlar var. Burada lavabo var. Kiler gene kilitli o da. Nerede? Gireceğiz. Şöyle burası. Böyle arkadaşlar. Oturuyorlar burada. Çaktırmayın. Arkadaşlar güneşi kaybedelim. Şurada oturuyorlar. Şurada oturuyorlar. Misafir var. Biraz sessiz konuşuyorum. Şimdi hemen çıkıyorum. Arkadaşlar şimdi çekmecelerimize bakalım. Üst çekmecede ne yok? Çividen kreme, kremden kül tablosuna, çikolatası, şekeri, her şey var yani. Burada da böyle haplar var. En altta da yemeni, yani başörten, yağlık, onun gibi şeyler var. Arkadaşlar biliyorum çok karanlık. Hemen ışığı yakacağım. Burada böyle şeyler var. Burada da sigara varmış. İçinde var mı? Yok. Ben bunu atıyorum. Yani bizde de bu markadan sigara içen yok. O yüzden başkasına atıyorum. Ve aşağı iniyoruz.
Burada da yufka ekmekler var. Yorganlar, ay çekirdeği, ısıtmaçlar. Burası amcamın büyük gelinin evi. Burada da gene ıvır zıvırlar var. Un, buğday, mısır gibi şeyler. Burada da amcam, dedem, amcamın karısı, amcamın küçük gelini. Onlar kalıyor. İyi arkadaşlar, hepinizle görüşürüz. Videoma like atıp beğenmeyi unutmayın. Bay bay.